Ee, oruç müminin hayatında sadece bir ibadet değil, aynı zamanda bir eğitim şeklidir diye de düşünebilir miyiz?
Evet, aslında bir hayatın özü bir eğitim. İnsan doğduğu andan itibaren temel bazı duyguları yaşıyor. Ondan sonra o duyguların etrafında şekillenen bir hayat algısı gelişiyor. Dersek ki insan ilk olarak hayata nasıl başlıyor, hangi duygularla başlıyor? Psikolojik anlamda değerlendirildiğinde hayatın ilk ortaya çıkan duygusu şehvet duygusu. Yani şehvet dediğimizde de işte yemeye, içmeye, sahiplenmeye ve hayatın geneline yönelik iç arzuların şekillendiği dönem. Tabii bu bir e, hayvani gelişim süreci de diyebiliriz. Yani insanın e, beşeriyete ilk adımıyla beraber hani iç alemindeki insan olmanın e, temel duyguları, yani onu bir canlı yapan temel duyguları geliştirme süreci. Ondan sonraki süreçte de bu şehevi duyguların akılla geçmiş ve gelecek bağlantıları kurarak o akıl çerçevesi içerisinde bir yere yerleştirilmesine ihtiyaç var. Ve ondan sonraki süreçte de akılla algıladığı hayatı kalbin alanına ve duygular alanına, hissedilen alana ve gerçek insaniyeti gerçek ortaya koyabileceği, kendini bir insan olarak hem tanımlayıp hem de onun gereği olan davranışları ortaya koyabileceği bir süreç hayat. Tabii bu süreç sadece insanın kendi arzularına, kendi içinden gelen dürtülere, kendi meyillerine bırakılarak bugünkü pek çok işte psikolojik ekolün e, iddia ettiği veya ortaya koyduğu gibi işte hedonist akım veya yine bir başka şekilde işte Montessori tarzı yaklaşımların ifade ettiği gibi, yani kendi akışına bırakılan bir insan doğruyu bulabilir mi dediğimizde aslında bunun gerçekte böyle olmadığını, insanın dıştan gelen uyarılara ve kendi iç aleminin ortaya koyduğu tablonun dıştan gelen uyarılarla şekillenmesini, işte burada semavi kitaplar çok önemli bir parçası. Peygamberlerin yine insanlık alemine gönderilmesi bu noktanın çok önemli bir kısmı. Diğer taraftan da bütün bu kainat kitabı dediğimiz hem varlık aleminin ortaya koyduğu veriler hem de beşeri ilimlerin ortaya koyduğu doğru verilerle insanın hayatını yönlendirmesine çok ciddi ihtiyaç var. Yani insan aslında eğitilmek için ve eğitimle bir yere gelmek için, kemaline doğru gitmek için varlık alemine gönderilmiş bir varlık. Burada da eğitimin aslında sadece sözle, sadece akılla, sadece bazı şeylerin ifade edilmesiyle olmadığı, eğitimin hem talim hem de terbiye, yani bir taraftan bilgi eğitimi, bir taraftan da davranış eğitiminin birlikte yürütülmesi gerektiği bir süreç olduğu aşikar.
Ve belki de insanın en çok eğitilmesi gereken nokta en başta, en temel hakikat olarak onun hayat sürecinin merkezinde yer alan şehevi duygularının eğitimi. E, şehevi duyguların eğitimi için de bana göre biraz daha böyle psikoloji alanında zaman zaman e, çabalar sarf eden biri olarak kendi gözlemim, açlık çok önemli bir eğitim gerçeği. Yani aç olan insan hayatın o genel akışından sıyrılmakla hem de duygularını e, keşfetmekle çok ciddi bir eğitime maruz kalıyor. Bu belki sadece hani dini ibadet olarak düşünülmeyip sadece açlıkla hani bir eğitim metodu geliştirilse çok etkili bir metot olur mu? Bence olur. Bu anlamda da Ramazan, oruç ve o oruç içerisinde pek çok e, gıdalarla beraber pek çok şeyin terk edilmesi gerçekten çok etkili, çok sonuç verici ve çok vurucu bir eğitim şeklidir diye rahatlıkla söyleyebiliriz.